Demek vakit geldi ya. Oğlum bunu da tepesine kadar doldurdunuz, biraz insaf edin ha. Neyse biraz soğusun da zehri öyle içeyim. Kendi halinde yaşayan sıradan bir vatandaştım. Bir gün pazar yerinde dolaşırken insanların konuşmalarına kulak misafir oldum. Ya adam daha iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Sanattan siyasete, futboldan modaya her konu hakkında bir fikri var. Tabii o anda bir düşündüm. Birkaç soru sordum o adamlara. İlk dediler, muk dediler, kemküm ettiler, cevap veremediler. Ondan sonra tabii sinirlendiler. Ey Sokrates, sen ne biliyorsun dediler. Ben de durur muyum? Yapıştırdım cevabı. Bir bildiğim varsa o da hiçbir şey bilmediğimdir. O günden sonra halk arasında dolaşıp insanlara aslında hiçbir şey bilmediklerini göstermeye çalıştım. Çevremde de genelde gençler oluyordu. Demem o ki gençler aslında hiçbir şeyi bilmiyormuş. Platon, burada mısın?
Buradayım hocam.
Oğlum 50 kere dedim ki şu ses tellerini Hipokrat'a göster. Fakat birinin tezgahını bozmuş olacağım ki beni mahkemeye verdiler. Neymiş efendim, gençlerin ahlakını bozuyormuş. Ya ne alakası var? Gençler gürültü yapmayın. Burada yaşlılar var. Ayıp oluyor. Ahlaksızlığın hüküm sürdüğü bir yerde Sokrates'lere yaşam hakkı sunulmaz. Vay be, ne güzel laf ettim. Eflatuncum yaz bunu.
Yazdım hocam.
Bu çocuğun sesi beni bitiriyor ya. Demokrasinin kötü yanını görüyorsunuz. Göz göre göre idama mahkum edildi. Oğlum ne ahlaksız adamlarsınız siz ya. Ardımda düşüncelerimi ve öğrencilerimi bırakıyorum. Platon, Platon.
Buradayım hocam.
Oğlum şu sesin <laughs> beni bitiriyor ya. Sen güreş falan yap. Bırak felsefeyi falan. Savunmamı güzel yaptım aslında ama karşı taraf hep adamlarını toplamış. Sevgili Romalılar, sevgili Atinalılar, Spartalılar, burada mısınız? Neyse, gitmek vakti geldi artık. Ay, bacaklarım hissizleşmeye başladı. Dostlarıma iki tavuk döner borcum vardı. Onları ödeyeyim. Haksız yere beni öldürüyorlar. Ne güzel işte. Haklı yere mi öldürseler?
Hocam bizi bırakma hocam.
Platon. Hadi selametle.
Ne feryat
O günden sonra hakikat yolcuları yollarına devam etseler de toplum tarafından asla kabul görmediler.
Ne feryat edersin divane bülbül.